Bugün baraküda avındayım. Exceler 4000 makine. Bir de Procaster kullanıyorum. Bir tane kaçırdık. Çok büyük değildi. Kıyılatırken kurtuldu. İnşallah alırız yine. Böyle. Uçtu değil mi? Ve sürekli örnek daire görmeye geliyorlar. Hepsi Ankaralı abi. Hepsi 06 plaka.
Ya Ankara'da
Aldım aldım.
Valla.
Rafi aldım, gel.
Aa güzel.
Gel gel.
Ağır mı?
Gel gel çabuk.
Kepçe getireyim o zaman.
Var mı kepçe?
Benim geliyor bak.
Yok ya, büyük değil o kadar ya.
Geldi işte böyle. Ama o kadar büyük değil gibi o ya.
Değil değil.
Çok güzel ya. Sürekli. Ha işte benim yakaladığım büyük bir o da.
Büyük değil ya, ufaklık. Aha gitti. Aldım. Aldım be. Rafi abi aldım. Koş. Gel gel. Çabuk. Hadi ya.
Arkadaşlar aldım. Bilmiyorum nasıl. Görüyor musunuz çırpıntıyı?
Nerede?
Bak bak sahte orada. Şuraya insene şuraya. Şuraya şuraya.
Ya amına koyayım, bu da takılacak zamanı buldu ya.
Kaçıracağız balığı şimdi.
Yok ya, kaçmaz o.
Bak bak taşların oraya girdi.
Dur lan.
Çabuk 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 çabuk.
Amına koyayım ya.
Abi çabuk çabuk. Kaçacak balık. Abi.
Oğlum. Tam da bağlı hale denk geldi ya.
Önde taşlar var.
Yok lan ufak o. Lan nereye soktun lan?
Ufak mı?
Nerede misiniz?
Oğlum misinayı karıştıracaksın. Misina senin şeyine dolandı abi.
Gördüm de.
Hoppa.
Rastgele aldım artık.
Vallahi aldık.
Ya ne yapayım şimdi, yapacak bir şey yok.
Düşecek. Çıkıyor çıkıyor dur. Arkadaşlar bir tane aldık. Baraküda.
Lan kepçenin ilk şeyi oldu be.
<laughs> Siftah yaptı senin kepçe.
Şifta yaptı. Rastgele de olsa.
Savagegear. Vallahi. Dur dur.
İyi güzel güzel.
Güzel girmiş mi?
Güzel güzel. İlk başta balığı kurtaralım da.
Savage Gear.
Oğlum ilk defa baraküda tutuyorum ha.
Jerk Minnow. Abi şey vereyim, gripper.
Yak ya grip grip benim elim.
Dur dur. Ha?
Benim elim grip, bak nereden almış görüyor musun? Ortayı kapmış birader.
Al abi pense. Dur ben sana şey çıkarayım. Helal buddy. İlkini kaçırdık, bunu aldık. Merhaba arkadaşlar. Bütün gece uğraştık. Çok takip aldım. Çok kaçırdığım balık oldu. Baraküda'ya geldik bugün. Çok fazla balık kaçırdım. Bir tane aldık. Baraküda gördüğünüz gibi. Burada hem kullandığım ekipmanları göstereyim dedim sizlere. Daiwa Exceler 4000 CXH makine kullandım. DCXH. Daiwa Procaster 1442 kullandım. Özellikle bahsedeceğim size Savage Gear'ın yeni çıkan renklerinden biri limon rengi.
Bunu kullanabilirsiniz. Özellikle Barracuda Slim 175'lik modeli var. Bu da 29 gram. Sinking modeli Jerk Minnow. Savagegear Jerk Minnow 29 gram Sinking. Limon rengi inanılmaz iş yaptı. Hatta eski rengi de var. Şöyle eski rengini de göstereyim. Eski rengi de mevcut. Ama bunda herhangi bir vuruş alamadım eski rengiyle ama iş yapan bir renk. Yine Jerk Minnow'un biliyorsunuz yeni rengi Barracuda. Barakuda rengi çıktı. Bunu da kullanabilirsiniz. Gündüz avlarında veya akşamüstü bunu atabilirsiniz. Biraz daha ışıklı meralarda iyi iş yapar. Ama benim tavsiyem yeni renk Jerk Minnow'un 175'lik modeli. Bunu Barrakuda'da mutlaka kullanın. Limon rengini. Hem avdan sonra artık böyle videolar çekeceğim. Hem sahte tanıtımı olur sizler için. Hangi sahteleri kullandığımı görürsünüz. Daha büyük baraküdalar inşallah nasip olur. Bu artık alınabilecek bir boy. Bir ufağa geldi. Onu saldık. Hatta zaten almayacaktım balığı. Balık kurtuldu kıyılarken. Biraz ufaktı. Ufakları lütfen almayalım. Ufak baraküdaları. Zaten bunun eti ne budu ne? Yani eti budu az bunun. O yüzden almayalım ufak baraküdaları. Salalım. Bu ne kadar? Yaklaşık yine bir 70 santim civarı bir baraküda. Yani yaklaşık 40 santim, 50 santimden aşağı olanları mutlaka salalım diyorum ben. Herkese şimdiden rast gelsin. Avlarınız bol olsun.